Merhaba sayın izleyen. Sizinle daha önce biz saç kavurma yapmış mıydık? Yapmamış mıydık? O halde bugün güzel bir saç kavurma yapalım. Bugün neredeyiz? Doğadayız. Belgrad Ormanı'ndayız. Doğayla iç içeyiz. Size güzel bir saç kavurma yapacağız. Yerde ateş yakmamıza müsaade etmediler. O yüzden mangal üzerine taşları koyduk. Altına ateşimizi yaktık. Hadi başlayalım, bismillah. İlk önce kuyruk yağlarımızı ekleyelim. Güzelce kuyruk yağlarımızı erisin, yağını bıraksın. Daha sonra bu yağlarımızı alacağız. Kuyruk yağsız bu iş olmaz arkadaşlar. Ve üstüne bonus tereyağı da ekleyeceğiz. O bonus, onu en son ekleyeceğiz. Şimdi şu kuyruk yağlarımız bir güzel erisinler. Kuyruk yağı mis gibi koktu. Kuyruk yağlarımız iyice kızardı. Onu böyle bir alalım. Daha sonra etlerimizi ekleyelim. Böyle kuşbaşından daha küçük doğradık. Oo. Şimdi bu aşamada yeşil biberlerimize kırmızı biberlerimizi ekleyelim. Onları da eşit boylarda doğramıştık. Sebzelerimiz de iyice pişsinler. Soğan ekleyip eklememek size kalmış. Ben bu aşamada soğanlarımı ve sarımsaklarımı da ekliyorum.
Yapraklı baharatları da eklemeyin bu aşamada, yanar. En son ocaktan almadan önce baharatlarınızı ekleyin. Özellikle yapraklı baharatları yanmasınlar. Evet, sebzelerimiz de iyice piştiler. Soğanlarımız da iyice kavruldular. Şimdi bu aşamada domatesimizin suyundan faydalanacağız. Daha önceden ben bu domatesin suyunu ayırmıştım. Şimdi onu ekledik. Burada bizim işimize yarayacak. Domateslerimizi de en son ekleyeceğiz. Kabuklarını da zaten soyduğumuz için iki çevirmede pişecektir. Şu an bile muazzam oldu. Ama daha etler biraz serttir. Pişmesine var. Bu şekilde de pişirmeye bırakalım. Güzelce pişsinler. Bu aşamada artık yapraksız baharatlarınızı ekleyebilirsiniz. Karabiber ve kimyon ekleyeceğim ben. Bunlar yanmayacaktır. Evet, ekledim. Şöyle bir harmanlayıp karıştıralım.
Etlerimiz de iyice suyunu çektiler. Şimdi domateslerimizi ekleyelim. Domateslerimizin zaten kabuklarını soymuştuk. O yüzden çok diri değiller. Artık ekleyeceğimiz çok şey kalmadı. Etlerimiz de iyice piştiler zaten. Şimdi bu domateslerimiz de şöyle bir pişsinler. Bu aşamada tuzumuzu ekleyelim artık. Hiç tuz eklememiştik. Artık tuzumuzu ekledik. Bu tuz buna yeter. Şöyle tuzumuzu bir üstüne kapak yapalım. Şöyle bir tuzu iyice yukarıdan çeksin. Şöyle bir harmanlayalım artık. Tuzumuzu da iyice karıştırdık. Artık ne yapalım? Kekik ve pul biberlerimizi eklemeden önce şöyle ortasına ufak bir tereyağı bırakalım. O da birazdan eriyecek zaten. Lezzet katsın. Tereyağı kayboldu bile. Şimdi kekik, pul biber ve isotlarımızı ekleyeceğiz. Evet, bundan sonra işlemlerimiz bitti. Artık çok fazla pişirme yapmayacağız. Çünkü bu baharatlarımız yanan baharatlar. Şöyle bir karıştıracağım sadece. Ve artık alacağım. Bitti yani.
Evet. Afiyetle yemeğe hazır artık. Bunun gibi daha değişik tariflerde görüşmek dileğiyle. İstediğiniz tarifleri bize özelden yazın. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Afiyette kalın.